Bayan kardeşlerimiz ve erkek kardeşlerimizle beraber hep birlikte helallik alacağız önce. Ondan sonra namazımızı kılacağız. Bugün aramızdan ayrılan bu merhum kardeşimizin dünya hayatında yaşarken Allah'a inanmış, sevgili peygamberimize inanmış, mümin, muvahhid ve salih bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Bir dahi şahitlik eder misiniz? Bir dahi şahitlik eder misiniz? Bugün aramızdan ayrılan bu merhum kardeşimizin dünyadan ahirete mutallık olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Bir dahi helal ettiniz mi? Bir dahi helal ettiniz mi? Yüce Rabbim yapmış olduğunuz helalliklerinizi kabul buyursun. Bu kardeşimizin çıkmış olduğu yolculuğunu kendisi için hayırlı eylesin. Varacağı makamını cennetül ebed eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, dostlarına, akrabalarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin inşallah. Buyur.
Allah için namaza, Resulullah için salavat.